Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün yine önemli bir video ile bayağıdır çekmediğim bir video serisiyle karşınızdayım. Böyle ucuz bölgelere gelmiş alım fırsatları doğuran hisseler. Ben niye bir süredir bu videoları çekmiyorum? Çünkü bu videoları böyle zamanlarda çekmek uzun vade için kabul olabilir ama kısa vadeli yatırımcı için resmen yüzsüzlük olur. Çünkü bir yandan borsanın düşeceğini söylerken bir yandan şunları hadi sertçe alın demek yanlış bir davranış. Yavaş yavaş borsa inebileceği dip seviyelere geldi. Daha önce söylediğimiz sekiz bin yedi yüz seksen bölgesine yaklaştı. Hatta bunu endeks üzerinde göstermek istiyorum. İlk destek bölgemiz arkadaşlar burada. E, pardon yanlış grafiği açtık. Yatay çizgiyi aldığımızda sekiz bin yedi yüz seksen bölgeleri bizim ilk destek bölgemiz. Bu nokta kırılırsa peki sen niye bu bölgeyi destek verdin dersen arkadaşlar çok basit. E, buradaki altı Mart tarihlerinde, on sekiz on dokuz Mart tarihlerinde, ayrıca yirmi altı yirmi yedi Mart tarihlerinde destek bölgesi olarak kullanılmış bir bölge. Burayı da kırarsa inebileceğimiz seviyeler sekiz bin dört yüz seviyeleri. Daha aşağısına şu anlık bir sinyal verilmiyor. Ama burada riskler devam ediyor. Özellikle sekiz bin yedi yüz seksen ve sekiz bin dört yüz bölgesi arasına inerse, özellikle bakın altını çiziyorum, uzun vadeli yatırımcıların bunları toplaması mantıklı olabilir. Hatta katıl tarafında bir seri yapıyoruz. Ya bugün ya yarın videosu da gelir. Orada model portföy yapıyoruz. Haftadan haftaya ekliyoruz. Bu haftadan haftaya ekleyen kişiler için mantıklı hisseler. Ama as-, asla şunu söylemiyorum bakın. Altını çiziyorum çünkü çok yanlış anlaşılıyor ve böyle zamanlarda hani biliyorsunuz izlenmeler düştü. İnsanlar borsadan kaçıyor. Uçacak, kaçacak, patlayacak söylemlerine hiç ama hiç gerek yok. Kısa vadede öyle bir hareketlenme gözükmüyor. Bu da aklınızda bulunsun. Öyle videolara şu zamanlarda itibar etmeye gerek yok. Borsa ralliye geçer, o zaman itibar edersin. Gerçekten birçok hisse uçar, kaçar, patlar ama şu anlık öyle bir durum söz konusu değil. Endeksten bahsettiğimize göre yavaş yavaş ilk hissemiz hakkında konuşmak istiyorum. İlk şirketimiz son dönemlerde aşırı sert düşüş yapan ve benim gerçekten sevdiğim bir şirket. Diyeceksin ki batırdı bu şirket bizi. Nesini seviyorsun? Ucuz mu ucuz? Ucuz. Bizim Borsa İstanbul'da gerçekten para kazandıran hisselerin ortak bir noktası var. Dolar bazlı kazanç. Bir şirket T L bazlı kazanıyor ama enflasyonun altında getiri veriyor. Dolar artışının altında getiri veriyorsa o şirketten çok da bir şey olmaz. Ama bu şirket dolar bazlı kazandırıyor. Dolar bazlı kazanmaya devam ettiği sürece Bugün borsa kötü, yarın borsa iyi fark etmez. Eninde sonunda gideceği seviyeye gelir. Hatta burada da göstereyim bakın, satış oranlarında artış, net dönem karlarında artış. Bununla beraber dönen duran varlıkları, finansal ve net borçları, ayrıca öz kaynaklarında artış söz konusu. Bu veriler bakın dolar bazlı veriler. Ve özellikle son düşüşlerle beraber sıfır altmış altı P D D D oranlarına gerilediğini görüyoruz. Yani şu, şu an şirket reel değerinden yüzde otuz dört indirilmiş şekilde satılıyor. Şimdi sen soracaksın bana, bu hisse beş altı kat gider mi? Gitmez. Cevabını öncelikle şunu vereyim. Bu hisse böyle bir yıl içerisinde beş altı kat falan gitmez. Hani sıfır altmış altı P D D D geldi. Hani bu üç dört olur mu P D D'de? Olmaz. Öncelikle onun altını çizelim. Bu şirkette beklediğimiz şey enflasyon üstü getiri, endeks üstü getiri, dolar üstü getiri. Yani para kazanmak. Ama zengin olmak bu hissede bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde olacak bir şey değil. Daha böyle on beş yıllık veya on yıllık süreçler lazım bu hisseyi biriktirirken gerçekten böyle zenginlik seviyesine çıkarması için. Aynı zamanda üç yüz altmış beş milyar piyasa değerine sahip böyle şirketlerden on beş yirmi kadar artış yok. Çünkü şu söylemleri duyuyorum ve ben deliriyorum. Ya bu dönemlerde biliyorsunuz ki herkes bir şey söylüyor bak. Herkes söyleyebilir. Ama buna inanan insanlarda problem var. Yoksa düşünce özgürlüğü, insanlar istediğini söyler. Ben şu söylemi duydum. Göstereyim size şurada. Sasa. Oo, dip seviyelere indi. Bir daha artar on beş yirmi kat. Abi bunu ben Twitter'da gördüm ve bu adamın yetmiş seksen bin Twitter takipçisi vardı. Yani resmen kahkaha ata ata yerlere düştüm. Sasa'ya bir iki yıl içerisinde tekrardan bak zamanında yaptı yani buradan. Nereden geldi? Burada yirmi kat falan artmış çok kısa bir süre içerisinde. iki yıl hatta bir yıl içerisinde yirmi kat artmış. Bir daha on kat artar. Yalan. Büyük yalan. Büyük şirketler o kadar artmaz. Sasa bu dönemlerde sıfır yetmiş olduğu dönemlerde, hatta bakın iki bin on dokuzlarda aşırı uygun piyasa değerleri vardı. iki bin on yedilere indiğimizde bedavaydı. Bedava. dört yüz kat falan arttı sonrasında, hatta daha fazla arttı. O zamanlar piyasa değeri düşüktü. bir iki milyar bir piyasa değeri vardı bu şirketlerin. Şu an kaç milyar piyasa değeri var? yüz yetmiş üç milyar ya. O zamanlar bir milyar yoktu o şirketlerin piyasa değeri. Ha, bir milyardan yüz yetmiş üç milyara çıkabilir. Ama yüz yetmiş üç milyardan trilyonlara çıkmaz bu hisse. on trilyon, yirmi trilyon olmaz. Çünkü dünyadaki para hacmine karşı. O yüzden bu tür yüksek piyasa değerli hisselerde biz kazanmaya bakacağız. Zengin olmaya bakmayacağız. Zengin olmak en az on beş yirmi yıllık bir süreç.
Bunun dışında Türk Hava Yolları'nın bir teknik durumunu hızlı bir şekilde sizlerle inceleyelim. Hissemiz daha fazla nereye kadar inebilir? Şu anlık iki yüz altmış dört T L civarında, burası bizim için önemli bir bölge. Özellikle iki yüz altmış bir T L bölgesine kadar şu an geri çekilme imkanı var. Burası destek bölgemiz. Özellikle bu seviyelerde alımlar başlayabilir. Diyeceksin inebileceği en dip seviye neresi? İnebileceği en dip seviye iki yüz on sekiz T L seviyesi ama ben ineceğini düşünmüyorum bu seviyeye. Ama inebileceği en dip seviye orası ki oraya inerse ben direkt bakın şu an hani yüzde kırk altın pozisyondayız ya, abonelerimiz bilir. Bu arada abone olmayı unutmayın. Direkt altından geçirmeye başlarım. Altın çok sağlam bir yatırım aracıdır. Ben altınlarımın belli kısmını satıp geçiririm Türk Hava Yolları'na bu noktalara gelirse. Güvenirim. Ama bu noktalarda daha çok yavaş yavaş aylık ücretlerinizle biriktirebildiğiniz paralarla Türk Hava Yolları almak mantıklı. üç yüz otuz T L civarlarından iki yüz altmış T L civarlarına yüzde yirmiden fazla önemli bir düşüşü yaptı. Hatta tam olarak yüzde yirmi civarında bir düşüş yaptı. Bununla beraber bu noktadan nereye kadar gidebilir diye sorarsam bakalım Türk Hava Yolları hakkında aracı kurumlarımız ne diyor? Sadece sağlam aracı kurumlara bakacağım. Ak Yatırım şu an üç Eylül'de açıkladığı veride bir yılda mevcut fiyat üzerinden yüzde doksan dört potansiyel getiri girmiş. Önemli bir getiri. Yani gelecek sene Eylül ayında dok-, beş yüz on beş T L civarına gelir demiş. Önemli bir şans. J P Morgan tarafından gelmiş yüzde seksen altı potansiyel getiri sunulmuş. Yine önemli bir tahmin. Ziraat yüzde doksan iki. Baktığımızda vakıf yüzde altmış iki, Deniz Yatırım yüzde altmış dokuz, Garanti yüzde yetmiş bir, İş Yatırım yüzde seksen üç ve arkadaşlar bunlar bizim için önemli tahminler. Ata Yatırımmış, Halk Yatırımmış, Philip'miş, Albatros, bunları önemsemiyorum. Ama Ak Yatırım gibi bankaların, Ziraatlerin, J P Morgan'ların tahminleri bizim için değerli. Bir yıl içerisinde, hatta on ay içerisinde, on bir ay içerisinde yüzde seksen getiri bekliyor aracı kurumlar. Bu yüzden bu noktalar bizim için değerli alım bölgeleri. Özellikle politika faizi inmeye başladığında yükseltme borsa fiyatlanacaktır. Nereden biliyorsun borsa çakılıyor diye sorarsan iki bin yirmide de borsa çakıldı, pandemide de çakıldı, savaşlara çakıldı. Eninde sonunda bir şekilde artıyor arkadaşlar. Yani sistem bu şekilde işliyor. Belli bir sistem var. Düşür, topla, yukarı çıkar. Bu dönemlerde para kaybedenlerin battık, bittik, borsaya lanet olsun söylemlerine gerek yok. Kısa vadeci sen battın, ona bir şeyim yok yani. Doğrudur, batmışsınlar ama uzun vadeci için e, alım fırsatları diyeceksin ki benim param yok, sen çok da paran yoksa ekleyemiyorsan tam uzun vadeli yatırımcı portföyüne uymuyorsun demektir. E, bunun dışında arkadaşlar videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla içerik için özellikle iş insanı üyelik seviyesinde katıl tarafına gelebilirsiniz. Diğer hissemiz diğerlerine göre aslında biraz daha pahalı kalan bir hisse ama yine aşırı ucuz.
Son çeyrek bilançosu bayağı düştü. Bu arada şunu unuttum söylemek istiyorum. Türk Hava Yolları'nın yavaş yavaş artması üçüncü çeyrek bilanço sonrasına başlayabilir. Tüpraş tarafında da bir yirmi dört gibi bir P D D D değerine gelmiş bulunmaktayız. Piyasa çarpanlarına geldiğimizde son dönemlerin en uygun çarpanlarından biri. Mayıs ayında bir sekizleri görmüştü P D D D oranımız. Daha da gerilere gittiğimizde bakın burada iki bin yirmi üç yılında üç hatta dörde yaklaşan P D D D oranlarımız var. Yani biz bayağı bir süredir neredeyse iki yıldır gördüğü en uygun bölgeye geldi Tüpraş. Bilançosu iyi mi dersen bu dönemde pek iyi gelmedi. Yine iki bin yirmi beş yılıyla beraber biraz daha Tüpraş bilançolarının toparlanmaya başlamasını umut ediyoruz. Baktığımızda Tüpraş'ın teknik tarafına, teknik analiz değerli bir analiz. Tüpraş şu anlık yine burada iki yüz beş T L civarından yüzde yirmi beşten fazla rekor fiyattan bir düşüş aldı. Ve destek bölgesini işaretlersek buradaki arkadaşlar yüz kırk T L bölgelerine kadar Tüpraş'ın geri çekilme imkanı söz konusu. Özellikle yüz kırk T L civarı ki ardından gelecek destekle buradaki yüz otuz beş T L bölgesidir. Bu noktalar arasına inerse önemli alım fırsatları doğabilir. Siz de yavaş yavaş portföyünüze ekleme yapabilirsiniz. Önemli araçlar arkadaşlar, bakın yüz kırk T L, yüz otuz beş T L önemli fiyatlar. Bununla beraber şuraya bakalım Tüpraş'a hangi hedef fiyatlar verilmiş, büyük aracı kurumlar ne diyor? Yapı Kredi yüksek getiri yapmaz demiş, yüzde otuz bir sinyal vermiş. Alma ama tut demiş. Ak Yatırım yüzde yetmiş beş, İş Yatırım yüzde altmış üç, Ziraat yüzde elli beş, e, Morgan Stanley yüzde kırk beş gibi tahminler söz konusu. Yani anlaşılacak şey Tüpraş, Türk Hava Yolları kadar kazandırmayacak aracı kurumların gözünde. iki bin yirmi beş yine Tüpraş için biraz yavaş geçse bile uzun vade yatırımcılar için güzel bölgeler. Ama aşırı yüksek getiriler beklemeyin diyorlar genel olarak. Ki zaten beklemiyoruz çünkü iki yüz seksen dokuz milyar T L piyasa değeri var. Yine endeks üstü getiri, enflasyon, dolar üstü getiri. Amacımız bunlar. Dediğim gibi dürüstlükte fayda var. Yani beş kat on kat gelmez arkadaşlar. beş kat on kat ne de gelir biliyor musun? Sana göstereyim ben. Şöyle radarı açtığımda. Ee, açayım şurada piyasa değerini. Buradaki arkadaşlar beş yüz altı yüz milyon T L değerindeki şirketlerde siz on kat yirmi kat getiriyi bulabilirsiniz. Nereye kadar gelebilir on kat yirmi kat getiri? üç dört milyar T L bölgesine kadar. Üzerine gelmez on katlar yirmi katlar. Diyeceksin ki o zaman hep bunlardan alalım. Tamam, on kat yirmi kat gelir ama bunlar öyle tahta hisseleridir ki o on katı yirmi katı beklerken aa, bir anda paranın yüzde altmışını gitmiş olarak da bulabilirsin. Zaten kazananlar o yüzden büyük risk alarak kazanıyor. Benim yatırımım şeklimde bunlardan azar azar portföye konur.
Az yatırılır. Bir iki tanesi tutsa güzel para kazanırsın ama ha tüm paramı koyayım, belki on tane hisse seçeceksin, hiçbiri artmayacak, bilemeyiz. Ya bak bu bölgede tahmin yapmak çok zor. İyi şirkete bulursun, içlerindeki en iyi şirkete bulursun düşük piyasa değerlerde, o artmaz, en berbat şirketi arttırır tahtacılar. Çünkü bu on katlar yirmi katlar özellikle bu dönemlerde tahtacı etkisiyle artıyor. Ama yine bunlarla ilgili ben dip seviyelerdeki uygun şirketlerle, yani Sasa benzeri olabilecek potansiyele sahip şirketlerle ilgili bir video çekeceğim. Ama asla ama asla yüzde yüz garanti sunmayacağım. Çünkü yok öyle bir garanti. Yani kimse bunu sunamaz. Çok fazla yalan başlık var. Gereksiz. Doğuş tarafına geçtiğimizde yine kötü gelen bir bilanço, yüksek ihtimal Mart-Nisan ayı gibi e, temettü dağıtımı yaklaştığında ve politika faizleri indiğinde hareketlenebilecek bir hisse. Bu da artık birin altındaki çarpan bölgesine indi ve sıfır doksan dört gibi bir çarpana sahip, yüzde altı indirilmiş şekilde dağıtılıyor. Diğerlerine göre daha potansiyelli bir şirket, gerçekten ama gerçekten büyük ucuzlamalara gitti. Piyasa çarpanlarına baktığımızda hep uygun çarpanlara sahipti. Bunun aksini söylemiyorum. Ama şu son dönemlerde ayrıca bir ucuz olduğunu göstermekte fayda var. Bakın zamanında üç bölgesinden üç P D D D civarından iki bin yirmi üçlerde bu noktalara kadar indi. Aynı şekilde bakın seçim döneminde bir yetmişlerden üç yetmiş iki P D D D oranlarına çıktı. Gelecek sene yine Doğuş tarafında güzel bir artış görme imkanımız söz konusu ama Ocak gibi falan görmeyiz. Görürsek Mart Nisan sonrasında görürüz. Bu da rekor fiyatla dört yüz T L civarından iki yüz T L civarına düştü. Tabi arada e, temettüler falan var ama biz yüzde kırk beş düştü diyebiliriz. Aşağı yukarı bir tahminle. Şu an iki yüz dokuz T L, iki yüz sekiz T L bölgesinde bir destek noktamız var. Önemli bir destek noktası. Burayı kırarsa yüz doksan yedi T L, yüz doksan dokuz T L seviyelerine kadar. Hatta ben iki yüz diyeyim. iki yüz diyelim, yani yüzde beşlik daha bir düşme imkanı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle iki yüz T L seviyesine gelirse Doğuş Otomotiv büyük oranda alım fırsatı oluşturur. Bakalım aracı kurumlar Doğuş Otomotiv hakkında ne gibi söylemlerde bulunmuş? Bu hisse için ne demişler? Bakalım hızlı bir şekilde Ak Yatırım yüzde altmış iki, Deniz yüzde elli yedi, İş yüzde elli, Halk Yatırım kırk dört, yetmiş altı, yetmiş iki gibi hedef fiyat tahminleri söz konusu. Genel olarak yüzde elli civarlarında bir potansiyel getiri konuşuluyor. Bu biraz daha uzun vade biriktirilir. Evet, temettüsü var, biriktirilir ama özellikle Şubat-Mart aylarında alıp bir iki ayda para kazanmak için önemli bir hisse, uzun vadede biriktirebilirsiniz. İlla Doğuş mu almak zorundayım? Hayır, Tofaş veya Ford da Doğuş'un yerini görecektir.
Sadece bu dönemlerde o hisselere göre çok çok daha büyük düşüşler yaşadı. Diğer hissemiz gerçekten sevdiğim bir hisse. Özellikle son çeyrek bilançosu kötü gelse bile benim güvendiğim, uzun vadede biriktirdiğim şirketlerden biri. sıfır yetmiş iki gibi bir piyasa değerine sahip Sabancı Holding yüzde yirmi sekiz indirimli şekilde dağıtılıyor. Daha önce de yüksek çarpanlara sahip değildi bu arada. Genelde holdingler, Koç holdingler de dahil olmak üzere düşük çarpanlara sahip olur. sıfır doksan altı seviyesinde kalır. Özellikle bu dönemlerde artış yapmaması Sabancı Holding'i bence potansiyelli şirketlerimizden biri yapıyor. Çok büyük bir düşüş yaptım dersen diğer şirketlere göre aşırı sert bir düşüşten bahsedemiyoruz. Rekor fiyattan yüzde yirmi, yani Türk Hava Yolları ve Tüpraş gibi bir düşüş yaptım. Şu an burada seksen altı T L bölgesinde bir destek seviyemiz var. İlk başta buraya kadar inme imkanı var. Burayı kırarsa da hissemizde yetmiş yedi T L civarına inme imkanı var. Özellikle seksen seksen iki T L bölgesini görürse Sabancı Holding'de muazzam fırsatlar ortaya çıkabilir. Bakalım aracı kurumlar ne diyor? H S B C yüzde elli sekiz, Deniz yüzde elli altı, Gedik yetmiş iki, kırk sekiz, altmış dokuz, altmış beş, elli altı ve en son J P Morgan'dan yüzde altmışlık tahminler var. Genel olarak yüzde elli yedi civarında potansiyel getiri var. Diyeceksin ki e kardeşim biz geçen sene iki bin yirmi üçte yüzde yetmiş, yüzde seksen getiri aldık. Bize yüzde elli, yüzde altmışlar yetmez. Yeter. Niye yeter biliyor musunuz? Yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon geçen sene yüzde yetmiş beşti. Yüksek ihtimal seneye bu dönemlerde otuz veya altında olacak. Daha düşük enflasyonda o kadar yüksek kazanmaya gerek yok. Kazanamazsınız zaten. Neden diye sorarsan, e, T L'nin değeri düştükçe T L bazlı kazançlarımız artıyor. Ama hem T L'nin arkadaşlar değer düşüşü yavaşlayıp hem de yüksek kazanç mümkün değil. Dolar artışı yavaşladı, enflasyon artışı yavaşladı. Eskisi gibi böyle iki kat üç kat karlar yerine artık dolar ve enflasyon üstü karları kendimize prensip edineceğiz. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. Çok daha detaylı videolar geliyor ki çok sevmişsiniz. Her gün saat on dokuzda arkadaşlar on adet hisseyi hafta içinden bahsediyorum. Borsa analizlerini, aracı kurum dağılımlarını, haberleri sizler için inceleyeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum, abone olup bildirimleri açtıysanız her gün hafta içi saat on dokuzda önemli serimizi izlemeyi unutmayın. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.